Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün 20.000 TL'lik yeni ekipmanlarıma bakacağız ve aynı zamanda da Brawl Stars'ın yeni paylaşmış olduğu inanılmaz gizemler var. Birlikte bunları inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi artık yeni sezonun bitmesine ve Brawl Talk'un gelmesine çok fazla zaman kalmadı. Ve bu sebeple de Brawl Stars'ın Twitter sayfasından yapmış olduğu paylaşımlar artık gerçekten eskisinden çok daha gizemli hale geldi. En son bugün paylaşmış olduğu bir görseli ekranda görüyorsunuz. Görsellere bakmaya başlamadan önce isterseniz yeni ekipmanımın ne olduğuyla başlayalım arkadaşlar. Belki de şu anda zaten fark etmiş olabilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz mikrofon ve bu mikrofonla birlikte bir tane mikser, yanına bir tane daha parça, iki tane kablo derken 22.000 TL gibi bir tutar karşılığında en iyi ses sistemini sizler için kurmaya çalıştım. Mikrofon Shure SM7B diye geçiyor ve bunun yanında Go XLR diye bir tane de mikseri var. Ve yine Cloud Lifter diye bir parçası daha var arkadaşlar. Normalde bunun kutu açılımını yapacaktım. Aslında kutu açılımının ilk bölümünü yaptıktan sonra kutuların içerisinden kablo çıkmadığını gördüm. Yani 20.000 liraya iki tane parça alıyorsunuz ve içerisinden kablo çıkmıyor. Gerçekten çok enteresan. Daha sonra yine yurt dışından kabloyu söyledim ve kablosu da dün geldi arkadaşlar. Bugün de sizlere yeni mikrofonumla ve yeni sistemimle ilk videomu çekmek istedim. Şu anda mikrofon daha yeni açtım, kurdum. Herhangi bir ayar vesaire yapmadım. Ayarlarını da yaptıktan sonra çok daha güzel, çok daha temiz bir ses alabileceğimizi düşünüyorum. Peki bunu ne için yaptım? Tabii ki sizlere en kaliteli sesi sunabilmek için. Aynı zamanda biliyorsunuz Oyun Gizemleri kanalımızda da sadece sesle zaten bir şey yapıyoruz. Orada kamera da yok. O yüzden de en iyi sesi sizlere sunabilmek için bu sistemi almak istedim. Zaten uzun bir zamandır aklımdaydı. Ama hikayesi biraz ilginç oldu. Normalde bu mikrofon 9000 TL ve 9000 TL normalde hani bu mikrofon fiyatlarına göre iyi bir fiyattı. 13-14 bin lira olan mikrofonlar da vardı aynı mikrofon ama bir yerde 9000 liraya buldum. Dedim ki ben bunu alayım hazır fırsatı bulmuşken. Bunu aldıktan sonra ama maalesef yanına bir de mikser gerektiğini ve ondan sonra bir de ek bir parça daha gerektiğini öğrendim. Mecburen onları da aldım. Onları da alınca 22 bin lira gibi bir para ödemiş oldum ama size değer arkadaşlar. Hem ses hem de görüntü olarak en iyi görüntü ve sesi sunabilmek için elimden gelen bütün yatırımı yapıyorum. Siz de günlük olarak Brawl Stars videolarının devamını istiyorsanız aşağıdan videoya bir tane like atarak bana destek olabilirsiniz. Ve önümüzdeki Brawl Talk dönemindeki videoları ve yayınları kaçırmamak için de aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açabilir ve marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Brawl Stars'ın 16 Ocak 2022 tarihinde yapmış olduğu paylaşımda bir tane takvim vardı hatırlarsınız. Burayı hızlı geçeceğim. Arka tarafta 26 Şubat tarihini görmüştük ve 26 Şubat tarihi muhtemelen Brawl Talk tarihi demiştik ve şu anda 26 Şubat tarihinden farklı bir tarih bilgisi henüz paylaşılmadı. Ve 7 Mart pazartesi günü de yeni sezon başlayacağı için 26 Şubat Brawl Talk için çok çok güzel bir tarih. Şu anda hala en mantıklı tarih 26 Şubat gibi görünüyor. Bakalım bekleyeceğiz ve göreceğiz. Zaten çok fazla zaman kalmadı.
Özellikle önümüzdeki hafta içerisinde yapılacak paylaşımlar Brawl Talk'un gelip gelmeyeceğiyle ilgili çok daha net bilgileri bize verecek. Yeni Brawl Talk'la ya da en azından yakın bir zamanda mutlaka ama mutlaka gelmesini düşündüğüm şeylerden bir tanesi Star Park'la ilgili bir şeyler. Şu an mesela ekranda görmüş olduğunuz görselde Star Kart diye bir oyundan bahsettiler. Aynı 8 bit oyunu gibi. Meşhur Star Park Brawl Talk'u 7 Eylül 2020 tarihinde yayınlanmıştı ve bu Star Park Brawl Talk'un içerisindeki gizemler bugün bile hala devam ediyor. Yine 29 Ocak tarihinde yayınlanan Fang animasyonunun içerisinde de Star Park görselini çok fazlasıyla gördük arkadaşlar. Fang Star Park'ın tam ön tarafında ayakkabısını yukarıya doğru atıyordu ve burada gördüğünüz gibi Star Park'ın duvarlarının arkasında içerisini ilk kez bu şekilde görüyorduk. Ve yine yeni oyunla ilgili farklı bir görsel daha paylaşılmıştı ve burada hangi brawllaştırılmış Atari oyununu düşünüyorsun şeklinde bir yazıyla paylaşılmıştı. Bunun içerisinde yine Atari konsolları ve arka tarafta da gördüğünüz gibi birçok Star Park görseli vardı. Aslında şu an içinde bulunmuş olduğumuz Fang sezonu oyunun içerisinde oyun olarak tanımlanmıştı. Zaten 10. sezondaki bazı haritalarda karakterimizi hareket ettirdiğimiz zaman alt tarafta bir hareket ve ateş butonunun da kendi kendine hareket ettiğini, daha doğrusu bizim hareketlerimizi taklit ettiğini görmüştük. Ve bu yüzden de acaba 8 bit oyununa benzer başka bir oyun daha gelebilir mi demiştik. Çünkü bu gerçekten çok büyük gizemler vermişti. Hatırlarsınız 8 bit oyununun içerisinde Albay Ruffs'ı görmüştük ve sonra Albay Ruffs oyuna eklenmişti. Daha sonra Edgar'ın gün batımında vermiş olduğu bir pozu gördük ve bu pozda Karate Kid isimli filmden alıntıydı. Aslında onun yeni bir versiyonu var ama eski bir versiyonu daha vardı ve Karate Kid'in hikayesinde bir karate turnuvasına katılan bir çocuk, karşısında ise çok acımasız bir rakibi vardı. Ve bu acımasız rakibi onun bacaklarından bir tanesine vurarak onu zedelemişti. Yani tek bacağını kullanılamaz duruma getirmişti. Ve o da aynı Edgar'ın şu anda durduğu gibi o kullanılamaz bacağını yukarıya doğru kaldırıp rakibin üzerine doğru çekmişti ve rakibi üzerine doğru geldiği zaman da bir anda diğer bacağıyla tekme atıp puanı almıştı ve maçı kazanmıştı. Ve geldik bugün arkadaşlar, her şey inanmakla başlar şeklinde bir tane Fang görseli paylaşıldı. Aslında bu görsel Fang'in yeni yıldız gücünün oyuna eklendiğini bize gösteren görsel. Burada Fang güneş gözlükleriyle çok karizma bir şekilde duruyor. Arka tarafta da Colt çok şaşkın bir şekilde kameraya doğru, yani arkaya doğru bakıyor. Ve arka tarafta şurada kare kare görmüş olduğumuz binada yine aslında 10. sezonun içerisindeki binaları temsil eden, o piksel piksel sezonu temsil eden bir bina resmi. Türkçe Twitter sayfasındaki yazıya baktığımız zaman hangi filmden esinlenildiğini tam olarak anlayamıyoruz. İngilizce Twitter sayfasında ise he is beginning to believe diyor. Yani inanmaya başlıyor diyor ama he is beginning to believe Matrix filminden bir söz. Matrix filminde Neo bir ajanla karşılaşıyor. Ajanları asla yenmeleri mümkün değil. Normalde kaçması gerekiyor. Kaçması isteniyor ama o kaçmıyor.
Ve geriye dönüp tam savaştığında Trinity ne yapıyor diye soruyor ve Morpheus da tam bu sahnede he is beginning to believe, yani inanmaya başlıyor diyor. Daha sonra da o inancıyla o ajanı hiçbir zaman yenilemez denen ajanı trenin altında bırakıp ondan kurtulmayı başarıyor. Daha sonra tekrar tabii o ajan geri geliyor ama bir şekilde en azından o savaşı kazanmış oluyor. Burada da Fang'in duruşu, gözlükleri, biliyorsunuz bu gözlüklerde Neo'nun, Matrix'teki Neo'nun gözlükleri. Yani burada da aslında Matrix filmine bir gönderme var. Ama burada bakmış oldukları tarafta normalde hani o Matrix filminde göstermiş olduğum asla yenilemez denen ajanlar var. Peki bu resimde acaba baktıkları tarafta ne var? Bu yeni gelecek karakter belki yeni sezonun karakteri ya da belki yeni gelecek karakterlerden biriyle ilgili olabilir mi? Bugüne kadar birçok filmle ilgili bu şekilde göndermede bulundu Brawl Stars aslında ama ilk kez sanıyorum bu şekilde direkt olarak herhangi bir filmin içerisindeki bir karakteri düşman olarak gösteriyorlar. Ve Matrix filmindeki ajanlar birer bilgisayar yazılımıydı arkadaşlar. Acaba önümüzdeki sezon ya da yeni gelecek karakterlerden bir tanesi yine bu sezonun devamı gibi bilgisayar oyunları ya da bilgisayar yazılımları ile alakalı olabilir mi? Özellikle burada Colt'un çok korku dolu gözlerle bakması bana biraz garip geldi. Yani orada Fang'in kendine olan özgüveni tamam efsane ama Colt'un o kadar korku dolu gözlerle şaşkın bir şekilde bakması acaba o baktığı tarafta ne var diye inanılmaz düşündürttü. Sizce bu önümüzdeki sezonla ya da yeni gelecek karakterlerden biriyle ilgili bir gizem barındırıyor olabilir mi? Tabii ki şu anda bu görselden bunu çıkarmak çok kolay değil. Yani herhangi bir bilgi yok elimizde. Ama biliyorsunuz Brawl Stars genellikle görselleri ucuca bağlamayı ve bir hikaye oluşturmayı da seven bir oyun. O yüzden belki bu hikayenin devamında dediğim gibi bir yere de bağlanabilir ki bağlanırsa bence çok güzel olur. Bu arada burada yine Barley, Lou ve Dynamike gibi bazı karakterlerin de yine atış animasyonlarını falan eklemişler. Yani şu an oyunun içerisinde olmayan herhangi bir karaktere ait bir görsel yok bunun içerisinde. Ben detaylıca inceledim. Eğer sizin fark ettiğiniz farklı bir şey varsa yine yorum kısmına yazabilirsiniz ama buradaki görsellerin hepsi şu anda oyundaki bir karaktere atıfta bulunuyor. Ve bu arada son olarak arkadaşlar önümüzdeki sezon bu Brawl Talk olur ya da sonraki Brawl Talk olur bilmiyorum ama şu anda Brawl Stars'ın tekrar Star Park Brawl Talk'u gibi ya da en azından Star Park'a benzer belki farklı bir konseptle tekrar gizem dolu bir şeyler yapması lazım. Geçtiğimiz günlerde Discord üzerinde şöyle bir şey döndü. VKBRL yayını vardı hatırlarsanız. VKBRL yayının üzerinde üst tarafta bir tane resim vardı. O resmin üzerinde 3.0 yazıyordu. O resimde bir değişiklik, bir güncelleme olduğuna dair bazı söylemler, bazı böyle bilgiler gelmeye başladı. Ben inceledim, baktım bir fark göremedim. Ama bir teori var ve bu teori diyor ki 3.0'a geçtikten sonra VKBRL bir anda kesildi. Yani VKBRL 3.0'ı aslında biz tam olarak göremedik. O yüzden VKBRL geri gelebilir deniyor. Şu an dediğim gibi bu tamamen bir teori arkadaşlar. Yani kesinlikle bununla ilgili bir bilgi yok. Ama Star Park, VKBRL ve bunun gibi bazı gizemlerin geri dönmesi ya da buna benzer çok daha farklı, çok daha kapsamlı bir şeyler yapılması inanılmaz güzel olur ve Brawl Stars'ın şu anda bence buna çok çok fazla ihtiyacı var.
Özellikle düşünsenize mesela böyle 8,5 dakikalık bir Brawl Talk görsek ve onun içerisinde yine Star Park Brawl Talk'undaki yatırımcı videosu gibi böyle 3-4 dakikalık bir bölüm olsa ve bu bölüm bize önümüzdeki belki 10 ya da 15 sezon boyunca gelecek olan bütün gizemleri barındıran bir video olsa. Bakalım bekleyeceğiz ve göreceğiz ama inşallah böyle bir şeyler gelir. Aynı zamanda Brawl Stars videolarının sıklıkla devam için aşağıdan mutlaka bir tane like atın arkadaşlar ve kanala da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son olarak marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.